Daha e, deneyimli bu konuda, daha olgun bu konuda.
Yani.
Ama evet, saftirik değil.
Saftirik dedi ya.
Çünkü Türkiye'de yaşadı.
Artık e, yavaş yavaş.
O biraz daha farklı büyüdü. Biz yurt dışında biraz farklı kültürde büyüdüğümüz için biraz saftiriyiz, evet.
Evet, evet. Ama yurt dışında büyüyen insanlar, Avrupa kültürü almış insanlar bu kadar şey değil yani. Çabuk güvenen insanlar değil bu insanlar, Avrupalılar. Anlıyor musun?
Evet.
Avrupa kültürü almış bir insan bu kadar çabuk güvenemez insanlara.
Evet, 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 evet.
İlişkilerinde olsun, iş ilişkilerinde olsun, anlıyor musun? Yani biraz sende bu güçsüzlüğü görüyorum ben.
Evet.
Güçsüzsün, kusura bakma. Erdem ne diyorsun? Ağır mı konuşuyorum?
Hayır ağır konuşmuyorsun Erdem. Gerçekten de güçsüz. E, bu tip e, olaylara yenilip bu kendine zarar vermeler, kendinden nefret etmeler, bencillik, saygısızlık falan bütün bunlar çok şey konuştuk bu saate kadar ama e, Arzu burada yanılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Arzu hayata daha mutlu, daha sevecen, daha ılımlı bakması gerekir diye düşünüyorum.
Arzu unutmayı öğrenmeli. Unutmayı, silmeyi öğrenmelisin Arzu bak.
Evet.
Çok önemli.
Unutacaksın.
Unutacaksın. Hatta sileceksin bazen.
Geçmiş yok, bugün var. Evet Erdem, bravo.
Ama silinmeyen birçok şey var.
Evet abi. Silmek zorundasın. Silmezsen böyle en ufak bir kelimede ağlarsın. Anlıyor musun beni? Yani Arzu'ya başlayacağım şimdi.
Kızın üstüne gitmeyin.
Sil, silmezsen işte böyle en ufak bir kelimede ağlarsın.
Yapımcı olan.
Anlıyor musun?
Ben çaycıyım.
Arzu şu anda e, yaklaşık olarak bir saattir konuşuyoruz seninle. Kendini şu anda nasıl hissediyorsun?
Bir dakika ya. Lütfen lütfen. Arzu, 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 Arzu haklı mısın?
Burada neler patladı demin bana.
Arzu.
Evet Erdem, bir seni bek evet, seni dinliyorum. <laughs> Bekliyorum.
Bak Erdem ne dedi sana biraz önce? Neler şu anda nasılsın, iyi misin?
Yani biz çünkü seni merak edeceğiz.
Allah akıl.
Ee,
Şu radyo, şu telefon kapandıktan sonra biz Erdem'le burada oturup senden bahsedeceğiz ve Arzu e, şu anda ne yapıyor?
Çok mantıklı ama radyoda onun bunalımı var. Arar ya geliyor işte.
Ve belki de seni arayıp e, telefondan kontrol edeceğiz.
Bunalımdakiler. Aramaz mı?
Hayatta mısın, değil misin?
Açıkçası Erdem.
<laughs>
<laughs>
Şey, Erdem açıkçası, açıkçası ben biraz etkilendim Arzu'dan.
Dağıttım programı, ne güzel topluyordum be.
Evet ben de.
Kendi adıma seni de biliyorum etkilendiğini ama
Ben de evet. Etkilenmemek elde mi Erdem?
Erdem çok etkilendi. Şşt, kapat.
evet Erdem, evet.
Ne bakımdan etkilendi Erdem?
Evet, saatlerimiz
Hayır yani,
Arkadaşlar hadi toplayın.
şu anda sıfır üç on dört sıfır sekizi gösterirken Arzu'yla sevgi üzerine bir buçuk saate yakın sohbet ettik değil mi Erdem?
evet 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 inanılmaz bir sohbetti Arzu. Seni çok öpüyoruz.
Arzu bugün aşklarından, sevgilerinden, beklentilerinden, gelecekten, geçmişten, her şeyden, yarınlarından bahsetti.
Yarınlarından. Şey
evet, son olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Arzu, son sözü sana bırakıyoruz.
uzatma ya.
Zaten biz de programımızı burada noktalayacağız.
Sen de bitiriyoruz programımızı.
Söz sende.
Sizlerle e, dertlerimi paylaştığım için gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum size beni dinlediğiniz için.
Rica ederiz. Ne demek?
Artı e, Erdemciğim, senden çok etkilendim. Beni resmen <laughs> beni resmen çözmüşsün.
Hangi Erdem? Hangi Erdem?
Çok teşekkür ediyorum.
Ha, Erdem sen misin?
Boş ver, ortada bu. <laughs> Ben yapıyorum.
Ortaya.
Ben böyleyim işte.
Ortaya meyve.
Arzucuğum ben böyleyim.
Ortaya meyve meyve.
Nedense
Adamın, adamın, adamın ses tellerinden tanırım.
Ee, Erdem bir. Üzerine alındım bakıyorum.
Ben, ben var ya, ben bak bu meslekte ulan kendimi hissederken.
Erdem bak sana değilmiş, gördün mü bana? Erdem, Erdem, Erdem,
Erdemciğim efendim.
Birbirlerine düşecekler bak.
Erdem bana, bana bana.
Bir dakika be. Ha.
Erdem, biraz susarsan Arzu'yla konuşacağım.
Elden gidiyor.
Düşün birbirine
Elden
Evet Erdem
düşecek.
gidiyor.
iki, seni dinliyorum.
Erdem, biraz susarsan Arzu'yla konuşayım. Arzu, Arzu.
Yo.
Oldu canım.
Ya gelin iki dakika taklit yapın da kapansın şu ışıklar ya.
Ha taklit.
Sekizde kalkacağız, saat üç buçuk ya.
Evet, Doğan'ın odasında kimler yatıyor?
Olmadı mı?
Biz.
Sinem
Işık, ışık kapanmış.
Şimdi bir programı kapatalım kalkıyoruz ya.
Peki bizim burada ayakta
Bizimkiler.
Bir buçuk saatten beri
Tamam geliyoruz.
Hacer
konuşuyoruz seninle var ya, en sonunda böyle bir bomba yaptın ya.
Programı kapatalım hemen hepimiz çıkalım.
Aslında bütün
Ha şimdi ne halin varsa gör.
Ya da siz şey yapın, oturun da hani kapatsınlar ya.
bütün bütün program boyunca laf attım ama
Tamam.
Yalvarıyoruz
tamam canım.
Tamam, yapımcı olarak ben hemen
teminden beri.
Tamam, hemen
Yapın.
programı kapatıyoruz ve dağılıyoruz.
Geliyoruz.
Tamam.
Evet Arzu, konuştuk, dertleştik. Ve bir buçuk saate yakın birlikte olduk seninle.
Evet Erdem iki.
Ve ben bundan sonraki yaşantımda sana artık daha mutlu, böyle daha e, iyi, sabahları mutlu uyan, ne bileyim parka git, çocuklarla konuş.
Ben de buluş.
Mutlu olmak için her şeyi yap. Ve seni seven bir insan mutlaka karşına çıkacaktır. Bunu hiçbir zaman unutma.
İnşallah diyorum ben.
Belki de o insan çok yakınlarda bir yerlerdedir.
Evet Erdem.
Belki de,
Belki, belki
<laughs>
belki sesini bile duyuyorsun.
bir telefon kadar yakın sana. Belki şu anda sesini bile duyuyorsun.
İyice abarttı bunlar abi.
Arzu sesimi duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Cevap ver o zaman. Hasret bana. Yatalım abi.
Ben, ben, benim bitti olay ya.
Arzu yatalım.
Yuh! Yuh! Ya! Ebru! Ya şu halime bakar mısın Ebru?
Bombaya bak ya, battırım abi.
Bir bak, bak şu haline bak. Bu köpüğü yarın yıkacaksın.
<laughs> Rahatsız etti ya.
Ya resmen üstüme kustun ya.
Allah sen kek göstersin ya.
Bak kaşımda hala var bak. Kaşımda var ya.
Kendine karşı sen ne diyorsun?
Resmen üzerime kustun ya.
Burnundan portakal, burnundan portakal suları akıyor yalnız bir. Allah'ım. Hiç.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Ay her yere çıkmış. Maşallah.
Ebru maşallah yani.
Allah'ım çok güldüm. Bunlar benim ağzımdan çıkan portakal suları.
Allah anlatmasın.
<laughs> Masanın üstündekiler. Kendimden utanıyorum.
İyi geceler. Kendine iyi bak.
Ay çok güldüm ya. Ha, ufacık da bir yudum kalmıştı. Onu alayım bari dedim. Tam yutacağım. O espriyi patlattı. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Bunu ağır çekimdeyiz.
Ama tam herkes toparlanıyor. O kadar ciddi ki. Arzu yatalım. <laughs> Ha bir de ondan evvel yazışa geçti zaten. Direkt bağlamaya <laughs> geçmiş ya. Ay hiç unutmayacağım. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay, ay kaçtı.
Ali, Ali'nin her tarafı portakal suyu olmuş, tamam mı? Burada cebelleşiyor. Her tarafım portakal suyu oldu. Kafamı bir kaldırdım, buradan portakal suları akıyor. Farkında değilim.
Ben sizin burnundan ve ağzından kuş gibi kokuyor. Ağır çekim böyle.
Allah'tan var ya gezdiğimde değildi. Kesin boğulmuştum.
Ay, öldüm var ya. Ben yukarı çıkıyorum.
Allah'ım ya.